Evet, deney videosunun birinci videosuna geldik. Bir deney ne olacak? Ya bak, baştan anlatıyorum şimdi, yanlış anlaşılma olmasın. Başlıktan da falan görüp yanlış anlıyor olabilirsiniz. Ben Discord'da birileri yazmıştı abi böyle bir şey yap diye falan. Ben de bir oylama açtım. Baktım herkes bunu istiyor. Ben de bir deney haline getireyim çünkü biz bayağı eleştirdik onları. Bakalım bu taktikle nereye kadar gidebileceğim, ona bir bakacağız. Şimdi benim yan kanalım vardı biliyorsunuz. Ya bu yan kanalı da çöp etmek istemiyorum ama ya deney için artık bu da kurban gidecek. En sıfırdan neden başlamadım onu söyleyeyim. Çünkü sıfır aboneli falan olursa ya da 20 atıyorum 30, etkileşim daha da az olduğu için sıkıntı olur. Ya yapamayız deneyi. Çünkü bayağı az etkileşim olur. Ben de dedim ki bu kanala yapayım. Direkt abi ne yapıyoruz? Ada ne yazalım abi? Ada ne yazalım biliyor musunuz? Can Alper. Sıs sıs yaptık. Açıklamaya da bu kanal deney kanalıdır. Deney kanalı diye yazalım da. Can Alper kanalımızın her şeyi oldu abi şu an, değil mi? Bir tek profil eksik. Profile de ne koyacağız? Koyduk abi. Kapak fotoğrafımız da hazır. İlk günde böyle bir kanalı açtık ve kanalın böyle bir şeyini düzelteceğim. Şöyle bir etiket kısmına geldik. Anahtar kelimeler. Allah, anneni babanı seviyorsan. Yanlış anlaşılmasın. Bak bu deney. Anladın mı? Bunu hepiniz istediniz yani. Benden sonra şey demeyin abi. Ben kendi başıma karar vermedim. Bak Discord'umuz açıklamada. Şimdi ilk gün yapacaklarımız bunlar. Çünkü kanal böyle bir artık kanalın ismini değiştirdik, profilini değiştirdik, her şeyini değiştirdiğimiz için bir gün beklemesi lazım. Böyle tam ayarların uygulanması lazım. O zaman sonraki günde görüşürüz. Evet, 10. gün yok. İkinci gündeyiz. Bugün ikinci günde artık kanala video atmaya başlayacağız. Şimdi gelelim kanalımıza. Can Alper. Şöyle bir video kalmış lan, ben bunu silmemiş miydim? Şöyle bir bakalım abi. Evet, şimdi nasıl videolar yapacağım? Hemen şuraya Ömer Alper yazalım. Ne yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Bakın şöyle videolar yapacağız. Annen için geçme. Bak bu videoyu alıyoruz abi. CTRL-C. Bunu bir indirmemiz lazım. Evet, burada bir tek eksiğimiz var. Şarkı. Şarkıyı da şimdi koyacağız. Videoyu bir en baştan izleteyim size. Sadece orta kısmını değiştirdim. Biraz daha bir 15 dakika falan aldı yani maksimum. Biraz kısmak lazım tabi. Bir eksi 10 yaptık mı şurayı, tamamdır. İş bitti abi. Evet, video yükleniyor. Videomuzun başlığı ne olsun abi? Videomuzun başlığı anneni seviyorsan geçme. Sakın. Yazıyoruz. Shorts etiketlerimizi de koyalım. Shorts keşfet. Evet, bu kadar da abi. Bu herkese açık şekilde bu videoyu yükleyeceğiz. İşe yarayacak mı abi? En iyisi zaten ben en çok onu merak ediyorum. İşe yarayacak mı, yaramayacak mı? Şimdi göreceğiz. Hemen direkt belli olmuyor zaten. Shortslar 2 gün sonra tutabiliyor, şey sonra tutabiliyor. Böyle bir kısaca videoyu göstereceğim. Şu an gizli de yükleniyor. 2 saatte beklemek istemiyorum. Video böyle abi kısaca. Şöyle şarkıyı biraz kısacağım. Zaten anladınız. Oh, baba. <laughs> O şarkı işte. Ben biraz söyledim ama.
Annen için geçme, annen için 5 kere izle, abone ol, like at, yorum yap. Bu kadar abi. Evet, 3. güne geldik. 3. günde bir tane video atmıştık biliyorsunuz dün. Bir tane video atmıştık. O videonun analizlerine geleceğiz ilk başta. Şöyle videoyu gösterelim. 2200 izlendi. 11 abone gelmiş. 4100 kere gösterilmiş. %50 falan geçilmiş. Yani kısaca analiz böyle. Yorumlara bakalım. İnananlar var. Bazıları da deney olduğunu biliyor. Bak, anneler candır, <laughs> anneler candır inanmış. Sonra cennet annelerin ayaklarının altındadır. Ya bak, bunlar doğru şeyler ama yani bu videolara sen de yorum atarak prim vermiş oluyorsun. Bunları yapmamanız lazım bak. Evet, şöyle bir tane video buldum. Hemen bir izleyelim. Allah eğer varsan işaret ver. Allah abone, Allah seviyorsan abone ol, like at, yorum yap. Hemen bu videoyu alalım hiç uğraşmadan. <laughs> Arkadaş hazırlamış zaten. İkinci videoda böyle. Şöyle. Şeytana inat. Geçme, şeytana inat, abone ol, like at, yorum yap be. Sayımızı bilelim ya. Sayımızı bilelim. Allah. Allah eğer varsan işaret ver. Evet, ikinci videomuz da yayınlandı. Evet, dördüncü günümüze geldik. Dördüncü günümüze bir kanalımızın analizlerine bakalım ilk öncelikle. Kanalı özelleştir. Kanalın abonesini falan artmış, onu bir gördüm. Şimdi dün ne videosu atmıştık? Peygamber Efendimizin mübarek saçı ve Allah diye bir tane video atmıştık. İlk önce Peygamber Efendimizin mübarek saçına 3900 kişi izlemiş. 15'te abone gelmiş. Güzel bir rakam. Yorumlara bakalım. Yorumlarda inananlar <laughs> yok, yorumda fazla inanan olmamış. Ama 15 abone gelmiş, güzel bir rakam. Allah videosuna da 10 abone gelmiş ve 2200 izlenmiş. Yorumlarda Allah Allah yazanlar var, inananlar var yani. Evet, ilk videomuz böyle. Rakibine kıyamadı, bilerek yenildi. Şeytanı seven boş geçsin, Allah seven abone olsun, sayımızı bilelim be kardeşim be.
Bir dakika, bir şey getirdim.
Annen için geçme, annen için abone ol, like at, yorum yap, sayımızı bilelim be.
Çünkü Kaan dedi ki annelere çiçek verilmeli.
Evet, anneni seviyorsan sakın geçme yaptık bu videoya da. Hemen bu videoyu da atalım. Bugünümüzün de sonuna gelelim. Gerçekten deneye çok yakın bir zaman kaldı. Ama videolar da izleniyor. Az bir şey izleniyor yani. Bakacağız. Evet, deneyimizin 5. gününe geldik. 5. günde artık yavaş yavaş kanal böyle bir tık tık ilerlemeye gidiyor yavaştan. Allah seviyorsan geçme, anneni seviyorsan sakın geçme diye iki tane video atmıştık. Bu arada bak, böyle durunca terliyor gibi görünüyorum ama terli değilim abi. Işık var ve güneş var, o yüzden böyle. Terli değiliz yani, bak gördün mü? Hiçbir şey yok. Dün attığımız anneni seviyorsan sakın geçmeye 2400 kişi izlemiş, 14 abone gelmiş. Diğer videomuza da Allah'ı seviyorsan geçme 3800 izlenmiş, 35 abone gelmiş. Bu iyi. Bu videodan iyi gelmiş. Bu video atıldı. Yarışmacı protezini çıkardı. Abone ol, like at, yorum yap. Sayımızı bilelim be kardeşim ya. Klasik ya. <laughs> Ya her gün bunu diyoruz ama. Yani iki videoyu da attık. Artık deneyimizin iki gün kaldı deneyin bitmesine. 2 gün sonra bitecek. Bakalım neler olacak.
Diğer günde görüşürüz. Evet, deneyimizin 6. gününe geldik. Tam 6 gün oldu. Bayağı ilerledi yani. Kanalımıza gelelim bir bakalım. 31,5 bin görüntülenme olmuş son 28 günde. Yani bizim uğraştığımızdan beri. Son videolar pek istediğim bir ilgiyi almadı. Biz de bunun üzerine yapacağız yine bir şeyler. Evet, bu da ikinci videomuz. Allah Allah. Çocuk ne güzel kendi kendine diyor. Ama sen şunu yazıyorsun kardeşim, <laughs> bozuyorsun. Şeytana inat 10 kere izle. Şeytana inat, abone ol, like at, yorum yap. Sayımızı bilelim be kardeşim be. Neyse, <laughs> iki tane daha videomuzu attık. Bugün ayın 26'sı. Son 2 günümüz kaldı. Büyük ihtimal yarın bitiririz deneyi. Bakalım bir sonraki günlerde görüşürüz. Deneyimizin son gününe geldik. Gerçekten 7. günü dolduracağız. Burada bugün video atmayacağım. 7. günde bence bitirmenin zamanı geldi. Hiç daha da uğraşmak istemiyorum. Kanalın analizlerini göstereceğim. Bugünlük video atmayacağım. Şimdi bak, bunu neden yaptığımı soracağım. Bazı insanlar Discord'da şey yazıyor işte, ya neden yaptın? Bak, bu benim aklıma gelmeyen bir şeydi. Video fikrinde biri yazdı. Sonra birkaç kişi daha yazdı. Ben de duyurulara attım. 100'den fazla kişi evet dedi, 11 kişi de hayır dedi. Ben dedim madem insanlar bunu istiyor, ben de böyle bir deney yapayım. Ben zaten bunu kalpten hani şey prim olarak yapmıyorum. Hani bunun gerçek olmadığını biliyoruz. Ha, örnek vereyim mesela dizilerde de biraz değişik bir örnek olacak ama dizilerde mesela namaz kılma sahneleri oluyor. Onların da bazıları zaten şey için yapılıyor. Hani rol için yapılıyor. Bu da rol gibi bir şey, anladın mı? Öyle düşünün yani. Gerçeklikle bir alakası yok. Sadece deney. Öyleydi yani. Kesinlikle yanlış bir şey aramayın. Analizlerini gösterelim sizlere. Biz kaç tane video attık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane video attık. En fazla izlenen videosu Peygamber Efendimizin mübarek saçı 5400 izlenmiş. 5500 izlenmiş. 25 abone gelmiş bu şeyden, videodan. Allah'ı seviyorsan geçme videosu var. Bu videodan 3800 izlenmiş, 35 abone gelmiş. Yani bak, adamlar gerçekten çok iyi abone ve izlenme kasıyor bu sayede. Çünkü karşı tarafa şu psikolojiyi veriyor adam. Lan sen bu videoyu izleyeceksin, abone olmayacaksın, beğenmeyeceksin. O zaman bir şey olacak sana kesin. Adama bu psikolojiyi veriyor. Çocuğa bu psikolojiyi veriyor. Bak yorumlar da var. Bakın yorumlara da bakın. Allah yazanlar, Allah kalp. Ya böyle şeyleri yapmanıza gerek yok. Eğer böyle biriysen yapma kardeşim. Sen zaten dine olan inancını Allah'a gösterebilirsin. Bu yoruma yorum falan atmayınca dinden çıkmıyorsun. Yani öyle bir şey yok. Onlara inanmanıza da gerek yok. Öyle videolar yapanlara da artık prim vermeyin. Bu kanalı da silelim mi, silmeyelim mi? Duyuruları, Discord duyuruları atacağım. Bir anket açacağız. Sizin kararınızla kanal silinir mi, silinmez mi? Size bağlı. Ama büyük ihtimal silinmesini istersiniz değil mi? Yani o yüzden Discord'umuz açıklamada, gelip oy kullanırsınız. Abi bak 7 gündür uğraşıyoruz. Abone olup bildirim açmayı unutmayın yani. Bir zahmet, adamsınız. Hoşça kalın.